Elhamdülillahi vahdeh. Esselatu vesselamu ala men la nebiyye ba'de. Arkadaşlar hac e, konumuzun ihramdan çıkma, artık yavaş yavaş e, sonlara doğru dersimizin geliyoruz. İhramdan çıkma, yani tahallül konularını e, işleyeceğiz inşallah bu e, kaydımızda. Şimdi başta Mina'da yapılacak şeyler vardı. Neydi? E, taç e, baş tıraştı. Onları yaptıktan sonra saçlar kısaltılıp ya da tıraş edildikten sonra ihramdan çıkılmış oluyor arkadaşlar. İhramdan çıkınca elbise giyme, koku sürünme, saç sakal, bıyık, tırnak kesme gibi bazı ihram yasakları da sona eriyor. Buna tahallül deniyor arkadaşlar. Hatta buna birinci tahallül deniliyor. Ee, yani dediğim gibi artık saçımızı Mina'da kısalttıktan sonra birinci tahallül gerçekleşmiş oluyor. Helaller arkadaşlar. Şimdi cinsel ilişki dışındaki yasakların kalkması ilk tahallül, birinci tahallül dediğimiz olay bu arkadaşlar. Ee, işte az önce söylediğim elbise giyme, tırnak kesme, tıraş olma, diğer bütün e, haramlar, yasaklar helalleşiyor bu durumda. Ama cinsel ilişki yasağı hala devam ediyor. Şafii mezhebine göre arkadaşlar, evet, Şafii mezhebine göre ilk tehallül cemerata taş attıktan sonra tıraş olmak veya farz tavaftan herhangi ikisini yapmakla gerçekleşir. Yani cemarata taş attıktan sonra ilk tahallül gerçekleşmiş oluyor diyor Şafiiler. Ama e, Hanefiler diyor ki e, taş, baş, tıraş. Ondan sonra ilk tahallül gerçekleşmiş oluyor. Şimdi e, ikinci tahallül ne zaman gerçekleşir? Yani o cinsel m, ilişki yasağı ne zaman kalkıyor? Şöyle ki arkadaşlar, iki prensip üzerine gideceğiz. Çünkü aynı şeyleri söylemiyorlar mezheplerimiz. Bütün ihram yasaklarının tamamen ortadan kalkması demek zaten ikinci tahallül. İkinci tahallül ziyaret tavafından sonra gerçekleşiyor. Şimdi biz Arafat'ta vakfemizi yaptık Arefe günü. Sonra akşamında çıktık geldik Müzdelife'ye. Müzdelife'de de efendim e, vakfemizi yaptık. Oradan da yürüdük geldik Mina'ya. Mina'da büyük cemerata taş attık. Akabe cemresine taşlarımızı attık. Sonra kurbanımızı kestik ve tıraş olduk. Burada birinci tahallül gerçekleşti. Daha sonra arkadaşlar kişi gelir farz olan e, ziyaret tavafını, ifaza tavafını yapar ve böylece ikinci tahallül de gerçekleşmiş oluyor arkadaşlar. Yani bütün yasaklar tamamıyla ortadan kalkıyor. Arkadaşlar yine buna farklı bir şey olarak Şafii, Maliki, Hanbeli mezheplerine göre say hacın rüknüdür.
Hacın rüknü olduğundan dolayı Arafat vakfesinden önce say yapılmamış ise ikinci tahallülün gerçekleşmesi için ziyaret tavafından sonra sayın da yapılması gerekiyor. Saydan sonra ikinci tahallül gerçekleşiyor diyorlar. Tamam mı? Yani çünkü onlara göre, yani cumhura göre, Hanefi dışındakilere göre sayda farz olduğu için ziyaret tavafından sonra sayı yapacaklar. Ondan sonra ikinci tahallül de gerçekleşmiş oluyor. Şimdi az e, hedi meselelerini anlatırken ihsar hedi ve fevat hedi diye bir konu işledik. İşte o ihsar nedir, fevat nedir? Onun üzerine konuşalım. Arkadaşlar ihsar sözlükte engellenmek, alıkonulmak gibi anlamlara geliyor. Islahta ise arkadaşlar hac ve umre için ihrama giren kimsenin herhangi bir sebeple girdiği ihramın gereğini yerine getirememesidir arkadaşlar. Mesela umre için ihrama girmişse umre tavafını yapamamış, yapamamıştır. Ya da hac için e, Arafat vakfesini ya da ziyaret vakfesini yerine getirememesidir. Yerine getirmekten engellenmesidir. Bakın burada engellenmek söz konusu, tamam mı? Dolayısıyla e, diğer mesele fevatta göreceğiz. Aynı mesele değil. Burada bir engel söz konusu. Hatta engellenen kişiye muhsar denir arkadaşlar. Unutmayalım. İşte herhangi bir sebepten bu tür ibadetleri yapmaktan engellendiğimiz e, takdirde buna ihsar denir arkadaşlar. İhsara sebep olan engeller düşman olabilir, hastalık olabilir, işte mesela parasız kalınabilir, hapis gibi arkadaşlar, ya da işte diyelim ki herhangi bir yerinin kırılması gibi gidememe durumu, dıştan bir etkenin söz konusu olma durumu. Arkadaşlar cumhur, yani Hanefi dışındakiler diyor ki ihsar sadece düşman engeliyle olabilir. Dolayısıyla e, hani hastalık vesaireyi kabul etmiyorlar. İhsarın sonuçlarına baktığımız zaman şimdi, şimdi ihrama girmiş ya, ihramdan çıkması gerekiyor. İşte ihramdan çıkmak isteyen muhsar ne yapmalı? Eğer harem bölgesinde ise ihramdan çıkmaya niyet eder ve ihsar kurbanını keser. Ve ihramdan çıkar arkadaşlar. Harem bölgesinde ise. Eğer harem bölgesi dışında ise harem bölgesinde kesilmek üzere kurbanlık hayvanını ya da parasını gönderir arkadaşlar. Ve bu kurbanın kesilince, kurbanı kesilince ihramdan çıkmış olur arkadaşlar. Ayrıca saçların tıraş edilmesi veya kısaltılması gerekmiyor. Burada sonlandıran şey kurbandır. Tamam mı? Saç sakal tıraşı değil. Yani tıraş etmek ya da kısaltmak değildir. Kurban kesildiği takdirde olay bitiyor arkadaşlar.
Peki, muhsar eğer sadece umre veya ifrat hacı için ihrama girmişse bir adet. Bakın şimdi şu, şu mesele de var, yani yaptığın hacca, niyet ettiğin hacca göre değişiyor. Tamam mı? Umre veya ifrat hacı için bir tane. Şayet kıran ise e, ihrama girmişse iki adet ihsar hedi keser. Çünkü kıran ne demek arkadaşlar? Kişinin umre için ve hac için niyet edip tek ihramla e, onları yapmasıdır. Haliyle şimdi iki şeyin e, ihramına girmesi, girmişse iki şeyden kurtulması için iki kurban kesmesi lazım. Tamam. Hac ve umre için ihrama giren kimse muhsar durumuna düşer. Sonra Arafat'ta vakfe yapma imkanı bulursa ihsar durumu da sona erer arkadaşlar. Bu kadar söylemek de kafi. İhsar ve fevattan devam ediyor. İhrama girerken şart koşmak. Şimdi bir kimse ihrama girdikten sonra düşmanın engeli, hastalık, parasını yitirip çaresiz kalmak gibi sebeplerden dolayı hac ibadetine devam edememesi halinde kurban kesmeksizin ihramdan çıkmayı şart koşabilir mi? Olur da bana bir şey olursa kurban kesmeden ihramdan çıkayım şeklinde bir şart koşuyor mu? Koşabilir mi? Hanefi Maliki diyor ki arkadaşlar, ihrama girerken böyle bir şart koşmak caiz değildir. Hanbeli ne diyor? Böyle bir şart koşulabilir. Şafi ne diyor? Sadece hastalık sebebiyle muhsar durumuna düşerse o durumda e, şart koşabilir diyor. Şimdi ihsar ve fevatı, fevatı işliyoruz arkadaşlar. Fevat nedir? Sözlükte yetişememek e, anlamına geliyor. Fevat, fevt olmak arkadaşlar. Islahta ise hac yapmak üzere ihrama girmiş olan bir kimsenin herhangi bir sebeple Arafat vakfesine yetişememesidir. Bakın burası önemli. Arafat'a vakfe, Arafat'a yetişememek fevatlık durumudur. Peki sonuçları nedir arkadaşlar? Şimdi e, böyle bir kişi Arafat vakfeye yetişememesi, vakfesine yetişmemesi halinde şu sonuçlar doğur. Eğer ifrat hacı ise niyet ettiği fevat durumunda umre yaparak ihramdan çıkar. Yapılan bu umre ihsarlı kimselerin kestikleri hediye mesabesindedir. Bu sebeplere Hanefi mezhebine göre hacca yetişemeyen kimsenin ayrıca kurban kesmesi gerekmez. Ancak daha sonra iki yıllarda hacı kaza etmesi gerekiyor. Çünkü umre yapıp çıkıyor ya arkadaşlar, ifrat hacı yapan. Dolayısıyla diyor ki bunun ayrıca kurban kesmesine gerek yok. Zaten e, hacını kaza etmesi gerekiyor. Cumhur ne diyor? İfrat hacı için ihrama giren ve Arafat vakfesine yetişemeyen kimse tıraş olup ihramdan çıkar. Haccını daha sonra kaza eder ve kaçırdığı hacdan dolayı da fevat kurbanı keser arkadaşlar. Peki kırana niyet etmişse arkadaşlar bu kişi Umre yapamayan ve Arafat vakfesine yetişemeyen kimse önce umre yapar, tıraş olmadan fevt ettiği hac için tavaf ve sa'i yapar, sonra tıraş olur, ihramdan çıkar. Böylece kıran hediye kesmekten kurtulmuş olur. Kıran hacına niyet edip umresini yapan ancak Arafat vakfesini kaçıran kimse fevd ettiği hac için tavaf ve sa'i yapar, tıraş olur, ihramdan çıkar. Ee, böylece kıran hacı kurbanı kendisinden düşer. Temettü nedir? Temettü yani temettü hacına niyet eden e, umresini yapıp ihramdan çıkar. Daha sonra hac için ihrama girmiş ancak Arafat vakfesini kaçırmış ise bir umre yapıp yine ihramdan çıkar. Temettü hediye kesmez. Çünkü bir hac mevsiminde umre ve e, umre ve haccı yapamamıştır. Bir, bu kimsenin veda tavafı yapması da gerekmez arkadaşlar. Evet, önümüzdeki dersimizde bedel hacı biraz uzundur. Bedel hacı bir de sanırım vekaletlerin hani o şey uzun sürüyor. Umre ve e, şey ihram yasakları konusu var arkadaşlar. O da uzundur. Onu da önümüzdeki dersimizde inşallah işleyeceğiz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.